Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on altı model Honda Jazz. Aracımıza on inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgiler şu şekilde. Aracımızın göğsünü fit kaplar nitelikte özel bir çerçeveyle kuruldu. on inç cihazımızı bu şekilde entegre ettik. Orijinal yapıyı hiçbir şekilde bozmadık. Soket soketine karşılıklarını kullanarak cihazımızı sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Kullandığımız özel soket sayesinde direksiyon kumandasını sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Spotify'dan bir müzik açarak şöyle göstereyim. Ses açma, ses kapama, şarkı ileri geri geçişleri, yine mod tuşumuz, hepsi sorunsuz çalışıyor. Bu şekilde kullanıcı direksiyon kumandasındaki tuşları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor. Cihazımızda ne gibi özellikler var? Şu anda olduğu gibi kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto, Android'den ve Apple'dan kablosuz ekran yansıtma özelliklerimiz mevcut. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. CarPlay dışında neler yapabiliyoruz? Onları gösterelim. Cihaz Android işletim sistemli olduğu için cihazımıza Wi-Fi üzerinden internet paylaştırdığımız zaman dilediğimizce Play Store üzerinden uygulama kurup kullanabiliyoruz. YouTube, Disney Plus, Netflix gibi uygulamaları kurup kullanabiliyor kullanıcı. Bluetooth altyapısı, cihazımız beş sıfır Bluetooth kullanıyor. Harici mikrofonumuzu aynanın üstüne yerleştirdik. Bu sayede daha verimli bir konuşma kalitesi alabiliyor kullanıcı. Aracımızın altında orijinal U S B'si bulunmakta. Bunu sorunsuz bir şekilde çalıştırdık cihazımız üzerinde. Kullanıcı U S B bellek üzerinden video ve müziklerini sorunsuz bir şekilde aktarabilecek.
Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımlarda çalışıyor? Onları gösterelim. Cihazımız T S on sekiz platformunda Cortex A elli beş işlemci kullanıyor. dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili hafızası bulunmakta. Bu şekilde işlemleri sağlıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Aracımıza geniş açılı yüz yetmiş derece analog H D bir kamera entegre ettik. Tamponu alır nitelikte montaj yapıldı. Yine aracımızda trajektör desteği olduğu için direksiyonu çevirdiğimiz zaman referans çizgileri sağa ve sola hareket edebilmekte. Geri vitesten çıktığımız zaman arka kamera bu şekilde görüntüden çıkıyor. Radyo, radyo, radyomuzda R D S sinyallerini alır nitelikte istasyon hafızaları var. Pulse Station dinliyoruz. Basılı tutup kaydettiğimiz zaman Pulse Station olarak gözüküyor. Yine cihazımızın sol tarafından ses açıp kapama işlemlerini yapabiliyoruz. Cihazımızda üç tür navigasyon var. Birincisi çevrim dışı navigasyon. İkincisi internet paylaştırıldığı zaman Google Play üzerinden yüklenmiş ya da yüklenecek olan Google Maps, Yandex Navigasyon gibi uygulamaları kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise CarPlay ve Android Auto üzerinde konum mantığını kullanacak kullanıcı. Dilerse Apple'ın kendi haritalarından, dilerse Google Maps'ten bu şekilde haritaları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Aracımız iki bin on altı model Honda Jazz. Özel bir çerçeve ve özel bir soket yapısıyla on üç Android multimedyamızı entegre ettik. Geri görüş kameramızı ekledik. Direksiyon üzerindeki tuşları sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Ve montaj tamamlanmış oldu.